Konuşurken yüzünü başka yere çevirmezdi.
Dünya işleri için kızmazdı.
Affediciliği tabiydi, intikam almazdı.
Kendi şahsı için asla öfkelenmez ve öc almazdı.
Sıradan değildi ama sıradan insanlar gibi yaşardı.
Peygamber Efendimiz boş şeylerle uğraşmazdı.
Sade kıyafetler giyer, gösterişten hoşlanmazdı.
Sıkıntılı hallerinde kabalaşmaz, bağırmazdı.
Konuşurken çevresindekileri adeta kuşatırdı.
Bulunduğu mecliste ayrıcalıklı bir yere oturmazdı.
Yürürken beraberindekilerin gerisinde yürürdü.
Yanında en son konuşanı ilk konuşan gibi dikkatle dinlerdi. Düşmanlarını affetmekle kalmaz, onlara şeref ve değer verirdi. Hiç kimseyi ne yüzüne karşı ne de arkasından kınar ve ayıplardı.
Bulunduğu mecliste ayrıcalıklı bir yere oturmazdı.
Kapısına yardım için gelen kimseyi asla geri çevirmezdi.
Peygamber Efendimiz konuşurken yüzünü başka tarafa çevirmezdi.
Sade kıyafetler giyer, gösterişten hoşlanmazdı.
Vakar ve sükunetle rahatça yürürdü.
Sıradan değildi ama sıradan insanlar gibi yaşardı.
Peygamberimiz Aleyhisselam kimsenin kusurunu araştırmazdı.
Sevgili Peygamberimiz hoşlanmadığı bir şey hakkında susardı.
Adet üzere sarf edilen hiçbir kötü sözü ağzına almamıştır. Kelimeleri parıldayan inci dizeleri gibi tatlı ve berraktı. Fakirlerle birlikte yerdi, öyle ki onlardan ayırt edilemezdi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimseyle çekişmezdi.
Sade kıyafetler giyer, gösterişten hoşlanmazdı.
Konuştuğunda ne fazla ne de eksik söz kullanırdı.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kötü söz söylemezdi ve daima düşünceliydi.
Yürürken ayaklarını yerden canlıca kaldırır, iki yanına salınmazdı. Adımlarını geniş atar, yüksek bir yerden iner gibi öne doğru eğilirdi. Dostlarına hep şöyle derdi: Dünyada garip bir kimse yahut bir yolcu gibi ol. Sabahları evinden çıkarken şöyle derdi: İlahi, doğru yoldan sapmaktan ve saptırılmaktan, kanmaktan ve kandırılmaktan, haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan, saygısızlık etmekten ve saygısızlık edilmekten sana sığınırım.